Alevilere hakaret eden Pınar Fidan hakkında soruşturma. Stand-up programında Aleviler ile ilgili hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin şeklinde sözler söyleyen ve sosyal medyada tepki toplayan Pınar Fidan hakkında Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. İstanbul Kadıköy'de yaptığı stand-up gösterisinde Alevilerle ilgili hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin. Geçmişte örnekleri var şeklinde sözler söyleyen Pınar Fidan, sosyal medyada büyük tepki toplamıştı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Pınar Fidan'ın tepki çeken sözleri üzerine soruşturma başlattı. Başsavcıdan açıklama. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar da konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. 19 Mart 2020 günü sosyal medyada bir bayan şahsın stand-up gösterisi sırasında Alevi vatandaşlara yönelik sözler söylediğine dair yayınlar yapıldığının belirlenmesi üzerine Cumhuriyet Başsavcılığımızca halkın kin ve düşmanlığa tahrik suçundan TCK.M.216 soruşturma başlatılmış olup, soruşturma kapsamında maddi gerçeğin her yönüyle açığa çıkarılması amacıyla gereken tüm işlemlerin süratle ve titizlikle yapıldığı, kamuoyuna saygıyla duyurulur. Şikayet edilmişti. Pınar Fidan hakkında Gaziantep Barosu Yönetim Kurulu üyesi Avukat Erdem Gökpınar da şikayette bulunmuştu. Gösterinin yapıldığı mekandan özür. Bu arada gösterinin yapıldığı Aylak isimli mekanda bir özür metni yayınladı. O açıklamada şöyle. Geçtiğimiz günlerde mekanımızda sahne alan kişinin gösterisiyle ilgili medyada çıkan olumsuz haberler ve sosyal medyadan gelen tepkiler üzerine sizleri konuyla ilgili bilgilendirmek istedik. Aylak Bar kurulduğu günden bu yana birçok konser, şiir dinletisi ve farklı sahne performansına ev sahipliği yapan bir mekandır. Bu şekilde gündeme gelmek bizleri derinden üzdü. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki, genç yeteneklere her zaman kapılarını açan işletmemizin rolü yapılan gösterilere mekan sağlamaktır. Bu gösteriler farklı birçok mekanda sahnelenen gösterilerdir. Gösterilerin içerik üretimi sanatçıların sorumluluğundadır. Bahsi geçen kişinin mekanımızla organik bir bağ yoktur. Bundan sonrasında da herhangi bir bağ olmayacaktır. Yüreği incinen tüm dostlarımızın üzüntüsüne ortağız. Aylak Bar olarak, ayrımcılık yapmadan toplumun her kesiminin her zaman yanındayız ve herkesi sevgiyle kucaklıyoruz. Kendisini böyle savunmuştu.
Pınar Fidan Tuz Biber isimli stand-up gösterisinde Madımak katliamına da göndermede bulunarak toplayıp hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin. Geçmişte örnekleri var ifadelerini kullanmıştı. Tepkiler üzerine Instagram hesabından bir açıklama yapan Fidan, ironi yaptığını savunmuş, kendisinin de Alevi olduğunu yazmıştı. Tepkilerin artması üzerine ise Fidan, hesabını kapatmıştı. YouTube'da Ofansif Mizah adında bir program yapan sözde komedyen Pınar Fidan Alevi vatandaşlar hakkında söyledikleri ile kriz çıkardı. Alevileri bir otele tıkıp yakacaksın diyen insanlık dışı söylemlerin sahibi Pınar Fidan sosyal medyada TT oldu, tepki yağdı. Peki kimdir Pınar Fidan? Kaç yaşında? Nereli? YouTube'da Ofansif Mizah adında bir program yapan sözde komedyen Pınar Fidan Alevi vatandaşlar hakkında söyledikleri ile kriz çıkardı. Alevileri bir otele tıkıp yakacaksın diyen insanlık dışı söylemlerin sahibi Pınar Fidan sosyal medyada TT oldu, tepki yağdı. Peki kimdir Pınar Fidan? Kaç yaşında? Nereli? Komedyen olduğunu iddia eden ve YouTube'da Ofansif Mizah adında bir program yapan Pınar Fidan, skandal sözlere imza atarak tepkiler üzerine çekti. Alevi vatandaşlar hakkında infial yaratan sözler yazan Pınar Fidan'a sosyal medyadan binlerce tepki mesajı geldi. Alevileri bir otele tıkıp yakacaksın diyen sözde komedyen Pınar Fidan yanlış anlaşıldım dedi. Peki kimdir Pınar Fidan? Aslen nereli? Komedyen olduğunu öne süren Pınar Fidan bir oyunda Alevi yurttaşlar hakkında çok çirkin ifadeler kullandı. Fidan'ın sözleri sosyal medyada infial yarattı. Çok sayıda isim Fidan'a tepki gösterirken eleştirilerin hedefindeki isim yanlış anlaşıldım açıklaması yaptı. Fidan'ın tepki çeken sözleri şu şekilde. Siyasilerle ilgili şeyler paylaşıyor. Finlandiya Başbakanı işe metro ile gidiyormuş galiba, asıl cennete gidecekler bunlar. Bizim ülkemizdeki siyasiler cehennemlik, bunu söyleyen de bir yadan Alevi. Yani hiçbir şey yapmadan cennete gideceğini sanan insan. Bir de başkalarına böyle yargı dağıtıyor. Hani arada böyle haberler okuyorum, cemevine saldırıda bulunulmuş. Bakın böyle haberler oluyor sık sık gazetelerin 3. sayfalarında, bilmem neredeki cemevine saldırıldı ama hiç Alevi kaybetmiyoruz. Çünkü boş, Alevi yok. Bir şey yapmamız gerekmiyor. Saldırganlar cemevine Alevilerden daha çok gidiyor. Bunun anlaşılması lazım. Çok istiyorsan meyhaneye falan git ya da hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin.